Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir soru çalışacağız. Sorumuz how many? How many kaç tane demek. Noktalı yere e, öğrendiğimiz sınıf eşyalarından getirip onun kaç tane olduğunu soracağız. How many? Evet, cevap verirken number ve stuff yani sayı ve eşya gelecek. Ee, önce sayı söyleyeceğiz çocuklar. Bir olarak neyi söyleyecektik cümlede? E ya da n'i kullanacaktık. Sonra eşyamızı söyleyecektik. Ya da artık birden fazlası iki, üç, dört, beş onları kullanacağız. Evet, örnek cümlemiz how many pencils? Kaç tane kurşun kalem diye sordum. Örneğin six pencils, altı kurşun kalem. Bu şekilde cevap vereceğiz. Evet, repeat after me. How many? How many pencils? E şimdi soru örneklerimize geçelim. E, çocuklar şimdi soru soracağım size. E, burada yapmanız gereken şey videoyu daha aktif dinlemek için. Soruyu gördükten sonra, duyduktan sonra videoyu durdurun. Önce siz cevaplamaya çalışın. Ondan sonra videoyu tekrar oynatın. Bakın bakalım cevabınız doğru mu, yapabiliyor musunuz diye. Okay, let's start. Hadi başlayalım. How many pens? Kaç tane tükenmez kalem? Two pens. İki tükenmez kalem. How many tapes? Kaç tane bant? A tape, bir bant. How many pencils? Kaç tane kurşun kalem? Seven pencils, yedi kurşun kalem. How many pencil sharpeners? Kaç tane kalem tıraş? Nine pencil sharpeners, dokuz tane kalem tıraş. How many books? Kaç tane kitap? Eight books, sekiz, e, sekiz kitap. How many notebooks? Kaç tane defter? Two notebooks, iki tane defter. How many pencil case? Kaç tane kalemlik? Three pencil cases, üç tane kalemlik. How many tables? Kaç tane masa? A table, bir masa. How many crayons? Kaç tane boya kalemi? Six crayons, altı boya kalemi. How many erasers? Kaç tane silgi? Four erasers, dört silgi. How many school bags? Kaç tane okul çantası? A school bag, bir okul çantası. How many rulers? Kaç cetvel? Five rulers, beş cetvel. How many boards? Kaç tahta? A board, bir tahta. How many desks? Kaç sıra?
Eight desks, sekiz sıra. How many chairs? Kaç sandalye? A chair, bir sandalye. How many glues? Kaç tane yapıştırıcı? Ten glues, on yapıştırıcı. At homework time. Ödevimiz konumuzun özeti olan bu sayfayı defterimize yazmak. Bugünlük dersimiz bu kadar.